5 dakika az bir süre gibi gözükebilir ama 200 gün boyunca 5 dakika çalışırsanız 1000 dakika çalışmış olursunuz.
Oh, burasına bayılıyorum.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, ben sınava 2019 yılında girdim. AYT ve TYT'deki toplamda 60 fen sorusunda sadece 4 tane yanlış yaptım. Bu 4 yanlış da fizikten geldi. Bu videoyu çekme sebebim şu: ben biyoloji ve kimya çok güzel çalıştığımı düşünüyorum. Ama fiziğe baktığımızda ta o zamandan beri böyle yazdığım günlüklerde bile fizikte patlayacağımı yazıyordum zaten ki onun da fotoğrafını koyacağım buraya. Bu videoyu çekerek de işte nasıl çalıştığımı, hangi programı izlediğimi, nasıl tekrar düzen oluşturduğumu ve hangi kaynakları çözdüğümü aktaracağım. Bunun yanında işte böyle yaptığım hataları da size aktararak sizin böyle yapmamanızı sağlamaya çalışacağım. Öncelikle çalışma stilime gelirsek ben daima basit programları tercih ediyordum. Bununla ilgili zaten bir video çektim ama ufak böyle bir sebebinden bahsetmem gerekirse bir program ne kadar komplike olursa onu uygulamak o kadar zor oluyor. Ve zor programı biz tamamen tamamlayamadığımız için otomatikman psikolojik olarak yenik başlıyoruz. Ben açıkçası bu sınavda net arttırma olayının çalışmak kadar aynı zamanda psikolojiyle de ilgili olduğunu düşünüyorum ve basit programı böyle layıkıyla bitirdiğimizde böyle ister istemez psikolojik olarak da iyi durumda olacağımız için netlerimiz daha fazla artmış oluyor diye düşünüyorum. Benim programlarım şöyleydi. Diyelim ki pazartesi günü kimya çalıştım. Araya bir gün boşluk veriyorum ve ertesi gün tekrardan kimya çalışıyorum. Bunu yaparken de sürekli çizelgelerde bitirdiğim konuları ve attığım tekrar testlerini takip ediyorum ki videonun sonunda o tekrar testleri nasıl yaptığımdan da bahsedeceğim. Bir çizelge yardımıyla ilerlediğim için de böyle ister istemez kaçan bir konu olmuyor. Çünkü çizelgede hangi konuya ne zaman çalıştığımı görebiliyorum. Hangi konuya ne zaman çalışacağımı da bilebiliyorum. Bu yüzden aslında böyle her şey unutulmadan ilerlemiş oluyor. Kullandığım programlarla ilgili bilgiyi zaten videonun sonunda vereceğim. Buna ekstra bir video daha çekeceğim için öncelikle nasıl çalıştığımdan bahsetmek istiyorum. Biyoloji ve kimya için konuşuyorum. Ben daima sözlü bir şekilde çalışırdım. Şöyle söyleyeyim, biz bir konuyu okuyarak ya da yazarak çalıştığımızda o konunun belki şu kadarını öğrenebiliyoruz. Ama konuşarak, karşımızda böyle biri varmışçasına anlatarak çalıştığımızda o konunun neredeyse tamamını öğrenebiliyoruz. Çünkü bunu aslında uygulamaya dökmüş oluyoruz. Ben de bu yüzden kimya ile biyolojiye, sonuçta bunlar sözel ağırlıklı dersler, çalışırken sözel anlatımı tercih ettim. Bunu yaparken de şöyle yapıyorum. Yani mesela diyelim ki bir konuya çalışacağım. Birinci cümleden 10. cümleye kadar okumuyorum. Birinci cümleyi okuyorum içimden. Ondan sonra birinci cümleyle ilgili kendi cümlemi kuruyorum ve karşımda biri varmışçasına onu anlatıyorum. Daha sonra bütün konu için bunu devam ettiriyorum. Konunun sonuna geldiğimde genel bir özet çıkarıyorum. Yani kendimi öğretmenmiş gibi görüyorum ve karşımda biri yokken bile birini anlatıyormuş gibi çalışıyorum. Şunu çok net söyleyebilirim. Bütün biyoloji konularına ve kimyanın bütün sözel konularına ben bu teknikle çalıştım. Böyle yaptığım için de TYT'de ve AYT'de inanılmaz derecede hızlı bir şekilde yol alabildim. Bununla ilgili bir kitapta okuduğum bir şeyi size aktaracağım. Ben bunu denemedim ama mantık aynı mantık olduğu için, hatta bir tık daha ilerisi olduğu için muhtemelen daha fazla işe yarayacaktır. Örnek veriyorum. Siz diyelim ki sindirim sisteminde çok iyisiniz ama sinir sisteminde çok zayıfsınız. Arkadaşınız ise sinir sisteminde çok iyi, sindirim sisteminde çok kötü. Arkadaşınızla bir hafta sonrasında sözleşiyorsunuz. Siz kötü olduğunuz sinir sistemine çalışıyorsunuz. Arkadaşınız da kötü olduğu sindirim sistemine çalışıyor.
Bir hafta sonra da yine sözlü bir şekilde o size sindirim sistemini anlatıyor. Siz de ona sinir sistemini anlatıyorsunuz. Bunu yaparken de siz sindirim sisteminde iyi olduğunuz için arkadaşınızın böyle sindirim sisteminde açıklarını kovalayacaksınız ve o her hata yaptığında onu düzeltmeye çalışacaksınız. O da aynısını sizin için yapacak. Sizin sinir sistemindeki hatalarınızı bulup size doğrusunu aktarmaya çalışacak. Bu şekilde hem sözlü çalışmış oluyorsunuz hem de böyle karşınıza kanlı canlı biri olduğu için daha fazla çalışıp o konuya daha fazla hazırlanıp konuyu anlatmaya kalkışıyorsunuz. Yani konuya ekstra bir özen gösteriyorsunuz ki özen gösterdiğinizde zaten beyninizde konunun kalıcılığı da artıyor. Bunun dışında ilk videomda anlattığım bir teknikten bahsedeceğim. Siz sinir sisteminde baştan sona doğru çalışmaya başladınız. Defalarca denedikten sonra ve o konuyu baştan sona çalışarak öğrenemediğinizi fark ettikten sonra şöyle bir değişiklik yapın. Sinir sisteminin son sayfasını açın ve son sayfasından geriye doğru çalışmaya başlayın. İnternette arattığınızda bunun bir metot olduğunu görebilirsiniz ki ben bunu çok sık uygulamıştım. Öğrenemediğim konuları daima sondan alırdım ve sondan başa doğru giderdim. Çünkü siz sondan başa doğru gittiğinizde ister istemez çıkarım yapmak zorundasınız ve bunu yapabilmek için de konuya tam odaklanmış olmanız gerekiyor. Yani tüm dikkatinizi o konuya vermeniz gerekiyor. Zaten tüm dikkatinizi de konuya verdiğiniz için otomatikman öğreniyorsunuz. Bunun dışında uyguladığım böyle bir teknikten daha bahsedeyim. İnsanlara baktığımda genelde böyle tekrarlarını sürekli sistematik yaptığını görüyordum. Atıyorum bir hafta sonra şu konuyu böyle baştan sona kadar okuyacağım ya da ayın sonuna geldiğimizde o konuyu tamamen tekrardan çalışacağım tarzına tekrar sistemler oluşturuyorlardı. Ben bu konuları böyle baştan sona belli bir sıra dahilinde tekrar etmeyi doğru bulmuyordum o zamanlar. Çünkü siz zaten baştan sona doğru ilerlediğinizde ilk cümleyi okuduktan sonra zaten devamı ile ilgili bir fikriniz oluyor ve otomatik olarak ilerliyorsunuz. Tamamen dikkatinizi veremiyorsunuz. İzlediğiniz yolda hep aynı olduğu için zaten beyniniz buna adapte olmuş durumda. Birinci cümleyi görünce ikinci cümle aklına geliyor. Bilgileri hep böyle bir sıralama dahilinde ezberliyorsunuz. Birden sonra iki, ikiden sonra üç tarzında. Ben bu konuda şöyle bir tekrar sistemi izliyordum. Diyelim ki bir kitaptan bir konuya çalıştım ve çok güzel bir bilgi buldum. Ya da deneme çözdüm ve şıklardan birindeki böyle bilgi inanılmaz derecede hoşuma gitti. Ben bu bilgileri böyle yapışkan olmayan post-it kağıtlar var ya, onlara yazardım tek tek. Hatta size şöyle söyleyeyim, benim tam böyle bir kutu kadar birikmiş notum vardı. Öğrendiğim konuları böyle büyük kağıtlara çıkarmaktan ziyade böyle ufak kağıtlara çıkarmamın sebebi de şuydu. Ben günümün 2 saatini otobüste geçiriyordum ve otobüste bir şekilde oyalanmam gerekiyordu. Buna ek olarak böyle tekrarlarımı büyük kağıtlara yazmış olsaydım bunları okumak bana sonradan külfet gibi gelebilirdi. Bu yüzden tekrar sistemimi ufak ufak parçalara bölmeyi tercih ettim. Bunu da şu şekilde yapıyordum. Post-it'e farklı farklı konulardan bilgileri böyle rastgele dağıtıyordum. Daha sonra otobüse binerken falan bu kutumun içinden rastgele kağıtları seçiyordum. Yani bütün konular karman çorman bir hale geliyordu. Bunlar böyle karmaşık bir hale geldiği için ben o kağıtta sadece bir konunun bir kısmını okuyabiliyordum. Ve o konunun sadece ufak bir bölümüne odaklanabildiğim için ister istemez ufak bir parçadan böyle büyük parçanın çıkarımını yapmak zorunda kalıyordum. Bu yaptığım teorik tekrarların dışında bir de aynı zamanda benim yaptığım pratik tekrarlar vardı ki bunu zaten videonun sonuna koyacağım. Çizelgelerde benim konularım belliydi ve hangi konuya hangi gün çalışacağım da belliydi. Konunun günü geldiğinde o konunun tekrar testlerini çözerdim ki pratik kazanayım ve sınavda daha rahat yapabileyim. Bunu yaparken de mümkün olduğunca soru bankalarını tercih ettim. Çünkü şöyle bir şey var. Diyelim ki AYT biyolojide 10 tane konu var ve siz sadece birincisine çalıştınız.
Bunu böyle alan denemesi çözerek tekrar edemeyeceğiniz için ben başlarda daima soru bankasını tercih ettim. Çünkü soru bankasına baktığınızda o konuya ayrılmış böyle bir özel bölüm var. Yani gidip de sinir sisteminden istediğiniz kadar soru çözebiliyorsunuz. Ama alan denemesine geçtiğimizde o konudan kaç tane soru çıkacağını bilmediğimiz için sistemli bir şekilde tekrar yapamıyoruz aslında ki bu yüzden ben alan denemelerini son aylara doğru ittim birazcık. Böyle söylüyorum diye de alan denemelerini önemsizmiş gibi görmeyin. Benim mesela kimyayı, biyolojiyi fullememi sağlayan şey alan denemeleriydi. Son 3 ay falan geldiğinde ben neredeyse piyasadaki bütün alan denemelerini çözmeye başlamıştım. Hatta yaptığım ilk hatalardan biri de burada geldi. Çünkü ben o kadar çok kimya ve biyoloji alan denemesi çözmeye odaklanmıştım ki arkada böyle unuttuğum bir fizik vardı. Fizik o zamanlar bana zor geldiği için ve ben zor şeye odaklanmak istemediğim için sürekli kimya ve biyoloji çözüyordum. Kimya ve biyoloji çözdüğüm için de fizikte ilerleyemiyordum. Fiziği sürekli ihmal ettim, ihmal ettim ve en sonunda da zaten sınavda 4 tane yanlış fizikten geldi. Bu yüzden bence benim yaptığım hata yapmayın ve zayıf olduğunuz derslerin üzerine gidebildiğiniz kadar gidin. Eğer o ders bir yerden sonra ilerlemiyorsa diğer derslere çalışarak derse bir zaman yaratmaya çalışın. Yani diğer dersleri daha hızlı yaparak sınavda o derse ekstra bir zaman ayırın. Tekrarlar konusunu genel bir şekilde özetlemem gerekirse şöyle söyleyebilirim. Benim otobüste geçirdiğim zaman gibi böyle boş vakitlerinizi mümkün olduğunca böyle tekrara odaklarsanız, tekrarları parçalanmış ve böyle size külfet olmayacak kadar hafifletilmiş bir şekilde yaparsanız sizin için daha iyi olabilir. Ama şey de diyebilirsiniz, hani biz otobüse binmiyoruz zaten bütün gün evdeyiz, pandemi var vesaire, ne ara bu tekrarları yapalım tarzında. Ben sizin yerinizde olsam şöyle yapardım. Mesela diyelim mola verdim. 15 dakikalık mola beni dinlendiriyorsa son 5 dakikasında böyle ufak bir göz atardım. Zaten şu kadarcık böyle bir kağıdı okumak beni çok fazla yormayacağı için aslında böyle bir molamın parçası haline getirirdim. Eğer bunu yapamıyorsam ve molama çok düşkünsem de gece böyle uyumadan 5 dakika boyunca bu kağıtları rastgele karıştırmaya başlardım. 5 dakika az bir süre gibi gözükebilir ama 200 gün boyunca 5 dakika çalışırsanız 1000 dakika çalışmış olursunuz. Ve bu 200 günün sonunda da bu 5 dakikalık tekrarlar size 16 saatten fazla bir süre yaratmış olur. 6 saatlik çalışmayı belki de küçümseyebilirsiniz ama baktığınızda bu günde ortalama 4 saat çalışabilen bir insanın 4 günde eşdeğer olduğundan belki sizi sınavda 1 net öne taşır, belki 2 net öne taşır ama yine de illaki taşıyacaktır. Çünkü başka birisinin yapmadığı bir şey yapıyorsunuz ve ondan daha fazla çalışıyorsunuz. 1 net 2 net de size böyle ufak bir şeymiş gibi gözükmesin. Belki de hani sizin olduğunuz sıralamada o net sizi 1000 kişi öne taşıyacak. Bunu böyle düşünün ve ufak şeyleri böyle biriktire biriktire büyük bir şey oluşturmaya çalışın. Kaynak konusunda dediğim gibi ben başlarda soru bankalarını tercih ettim. Ne zaman ki benim konularım bitti ben alan denemesine geçiş yaptım. Alan denemesine geçiş yaptıktan sonra da zaten soru bankası çözmeyi bıraktım. Çok sıkıntılı bir konum olursa ve yapamıyorsam soru bankasını o zaman açıyordum ve o zaman soru çözüyordum. Benim zamanımdaki kaynaklar şu an kalmış mıdır bilmiyorum ama ben böyle bir iki tane beğendiğim kaynağı önereyim. Bunu da böyle reklam gibi falan algılamayın. Kimseyle böyle reklam falan yaptığım yok yani. Biyoloji alan denemelerinden Karekökü ve Çöz Kazan'ı çok beğenmiştim. Bunların dışında bayağı çözdüğüm kaynak vardı ama piyasadaki en beğendiklerim bunlar olmuştu. AYT kimya konusunda Aydın'ı ve Çöz Kazan'ı beğenmiştim. Fizik konusunda çok önerebileceğim bir kaynak yok çünkü dediğim gibi fizikten çok fazla bir şey çözmedim ki bu yüzden aslında netlerim istediğimin birazcık daha altında oldu. Yine AYT için konuşuyorum. Soru bankalarına gelirsek kimyada Palme'yi beğenmiştim. Biyolojide de Bilgi Sarmal ve Palme'yi yine çok beğenmiştim.
TYT ayağında çok bir şey söyleyemeyeceğim çünkü ben TYT'de çok eski nesil kaynakları çözdüm. Çok eski ve alakasız kaynakları çözdüğüm için TYT ayağında biyoloji ve kimya için bir şey öneremiyorum. Fizik için ise yine Karekök'ün eski basım kitaplarından olan bir tane fizik soru bankası çözmüştüm ilk ay ve o da benim hoşuma gitmişti. Konulara hangi kaynaklardan çalıştığımdan da biraz bahsedeyim. TYT kimya için böyle bizim zamanında hocaların aldırdığı 9. sınıf ve 10. sınıf Palme konu özetli soru bankaları vardı. 2. sınıfa geldiğimde zaten bunlar bende bomboş olduğu için onları alıp konuları çalışıyordum ve sonra hemen peşine bunun sorularını çözmeye başlıyordum. Bu yüzden böyle elinizde varsa konu özetli soru bankası almayın. 9. sınıf, 10. sınıf kaynaklarınızdan çalışmaya bakın. Biyolojiye gelirsek elimde 11. sınıf ASEL vardı. O da işte AYT içindi. 11. sınıf konularını oradan hallettim. Ve konularını ise işte bu YouTube kanallarından ve kardeşimin 9. sınıf kitaplarından halletmeye çalıştım. Şuna getirmeye çalışıyorum. Eğer elinizde 9. sınıf ya da 10. sınıf kitaplarınız varsa onlardan çalışabilirsiniz zaten. Hani gidip de ekstra bir konu özetli soru bankası arayışına girmeyin. Benim elimde olanlar bayağı yeterli olmuş. Hani ekstra bir şey almaya gerek duymadım. Yine de almak istiyorsanız size kalmış bir şey tabii, ben bir şey diyemem. Şimdi ekranda benim konu tekrarımı nasıl yaptığımı gösteren çizelge çıkacak. Onu da izleyip tekrar düzenimi öğrenebilirsiniz.
Şimdi sıkı durun.
Şimdi sol tarafa canlıların ortak özelliklerinden ekosisteme kadar bütün biyoloji konularını sıraladım. Toplamda 8 tane konu yaptı. Birinci biyoloji gününde diyelim ki biyolojiyi pazartesi, çarşamba, cuma günleri çalışacağız. Birinci biyoloji gününde canlıların ortak özelliklerini çalıştım. Canlıların ortak özelliklerini çalıştıktan sonra o konuyla ilgili biraz soru çözüyorum ve buraya tik atıyorum. Tik biraz büyük oldu, çok takılmayın. Ertesi biyoloji günü geldiğinde, yani çarşamba günü geldiğinde canlıların ortak özelliklerini bitirmediysek bitirmeye çalışıyoruz. Eğer daha önce bitirdiysek buradan tekrar testleri atmaya başlıyoruz. Bundan çok abartmanıza gerek yok. 15-20 canınız sıkılınca bundan soru çözün ve çok da abartmayın. Canlıların ortak özelliklerinden tekrar testlerini attıktan sonra tekrardan bir tik atıyoruz. Bilgisayar tikleri biraz kaydırıyor. Siz anladınız ne yapmaya çalıştığımı. Canlıların ortak özelliklerinden tekrar testimizi çözdük. Şimdi bugün ne yapacağız? Konumuz bittiyse ikinci konuyu alacağız. Yani canlıların temel bileşenleri, işte bu karbonhidratlar falan olması lazım. Bunları alacağız. Canlıların temel bileşenlerini almaya başladık. Birazcık soru çözdük ve tikimizi attık. Ondan sonraki gün geldiğinde, yani cuma günü geldiğinde bu sefer ne yapacağız? Canlıların ortak özelliklerinden yine tekrar testimizi çözeceğiz. Ondan sonra canlıların temel bileşenlerini bitirmediysek bitireceğiz. Bitirdiysek yine tekrar testlerimizi atacağız. Sonra yeni konu olan hücre ve organellere geçiş yapacağız. Hücre ve organellere de geçiş yaptıktan sonra bir tik atıyoruz. Şimdi üçlü modeli oluşturduk. Üçlü modeli oluşturduktan sonra pazartesi, çarşamba ve cuma günleri çalıştık. Bir sonraki pazartesi günü geldiğinde bu sefer üçlüyü bir aşağıya kaydırıyoruz. Yani bu sefer canlıların ortak özelliklerinden testimizi almadık. Canlıların temel bileşeninden tekrar testimizi atıyoruz. Sonra hücre ve organellerden tekrar testimizi atıyoruz. Bitirmediysek bitiriyoruz.
Daha sonra yeni konu olan canlıların sınıflandırılmasına geçiyoruz. Bu konuda şeye çok takılmayın. Mesela işte hani ikinci gün bitirmek zorundayım gibi bir algıya kapılmayın. İkinci gün bitmiyorsa üçüncü gün bitirin. Tekrardan oradan devam edin. Şimdi ne yaptık? Canlıların sınıflandırılmasını da bitirdikten sonra ertesi gün geliyor. Pazartesi dedik. Çarşamba günü geldi. Bu sefer bir tık daha kaydırıyoruz aşağıya. Hücre ve organellerden tekrar testimizi attık. Canlıların sınıflandırılmasını bitirmediysek bitirdik. Bitirdiysek tekrar testimizi attık. Ondan sonra yeni konu olan mitoz mayoza geçiş yaptık. Mitoz mayozu aldıktan sonra tekrar aşağı doğru kaydıra kaydıra ilerliyoruz. Yani üçlü merdiven modeli tarzında bir şey izliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Tüm bunlar bittikten sonra, yani bu konuları sonuçta biz böyle bitirdik. Bunu bir tekrar sistemine dökmemiz lazım. Tabii bunu anlatmadan önce başka bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle düşünün. Birinci gün canlıların ortak özelliklerini çalıştık biz. Araya bir gün boş gün verdik ve üçüncü gün tekrardan canlıların ortak özelliklerini çalıştık. Zaten hani öğrendiğimiz bir bilgiyi biz 24 saat içinde çoğunu kaybediyorduk. Eğer her 24 saatte bir tekrar etmeye odaklı olsaydık bu sefer ne yapmamız gerekirdi? Her gün biyoloji çalışmamız gerekirdi. Bunu yapamayacağımız için araya bir boş gün verdik. Boş günü verdikten sonra üçüncü gün tekrarımızı yaptık ve unuttuğumuz bilgileri tekrardan geri kazandık. Soru çözerek pekiştirmesini yaptık. Daha sonra araya bir boş gün verdik ve 5. gün geldiğinde biz aslında 3. tekrarımızı da yaptık. Yani bir hafta içinde biz 3 tekrar atmış olduk. Bunu yaptığımız için de o öğrendiğimiz bilginin bizde kalıcılığı çok fazla olmuş oldu. Tüm bu şekilde bu programı bitirdiğimizde, yani ekosisteme kadar bütün öğrenilecek konuları öğrendiğimizde ve artık pratik yapmaya geldiğinde sıra ne yapacağız? Bir çizgi çekeceğiz bitirdiğimiz noktadan itibaren. Eğer program bittiyse, yani çizelge dolduysa yine bir çizelge çıkartın. Şimdi ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 8 tane burada bizim konumuz var ve 3 gün boyunca biz biyoloji çalışacağız. Bu 8 konuyu 3'e bölmemiz gerekiyor. Bu sefer ne yapacağız bunun dağılımını? İşte 3-3-2 tarzında yapabiliriz. Diyelim ki bu program bize uygun geldi ve tekrarımızı da bu sıralamada yapmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? 3-3-2 şeklinde böldük ya. Birinci gün, yani pazartesi günü canlıların ortak özelliklerini çalışacağız. Daha sonra canlıların temel bileşenlerini çalışacağız. Daha sonra hücre ve organelleri çalışacağız. Bunları da hani açıp kitaptan okumayın bence. Yani ben öyle yapıyordum. Size kalmış bir şey. Ben açardım ve 30 tane, 40 tane, belki de 15-20 tane, o an kaç tane içimden geliyorsa soru çözerdim. Bunların sorularını çözdükten sonra buraya bir şey yazmanıza gerek yok. Soru saymanıza da gerek yok. Tikinizi atın ve o günü bitirin. O gün için sizin biyoloji bitmiş olsun. Pazartesi günü bunu yaptık. Çarşamba günü geldiğinde bu sefer onun altındaki üçlüyü alacağız. Yani 1, 2, 3 diye onun altındaki üçlüyü aldık. Canlıların sınıflandırılması, mitoz, mayoz ve madde geçişlerini aldık. Bunlardan da yine belirttiğim gibi tekrar testlerini çözerdim ben. Ondan sonraki gün geldiğinde altta iki tane zor konu bırakmıştık. Onlardan tekrar testlerimizi atacağız. Tekrar testlerimizi atarken anlamadığımız veya unuttuğumuz bir yer olursa o konunun üzerinden tekrardan geçip sadece unuttuğumuz konuya dair bir öğrenme gerçekleştireceğiz. Çünkü zaten biz test çözerken uygulamalı böyle bir öğrenme tekrar gerçekleştiriyoruz. Hani bunun üzerine tekrardan açıp bir şeyler okumak zaman kaybı olacaktır. Şu hariç. Birazdan mesela ben size göstereceğim, postitlerle tekrar yapardım ben. Onun gibi böyle günlük böyle 5 dakika 10 dakikalık fark yaratabilirsiniz. Böyle tekrarlar idealdir. Ama gidip de böyle bir konu için günde 1 saat ayırmak, 2 saat ayırmak, hani bu sizi Başkalarına nazaran çok geriye atabilecek bir şey bence. Yani size kalmış bir şey. Bence tekrarlarınızı olabildiğince bölün. Pazartesi günü ilk üçlüyü aldık. Çarşamba günü ondan sonraki üçlüyü aldık. Cuma günü de son ikiliyi aldık. Bundan sonraki pazartesi günü geldiğinde biz yine ne yapacağız? Canlıların ortak özelliklerinden tekrardan tekrar testlerimizi çözeceğiz. Benim mesela o zamanlar bir konuyu yapamama sebebim öğrendikten sonra bilmemem değildi. Onun üzerine çok pratiğimin olmamasıydı. Bu yüzden hani mümkün olduğunca soru çözeyim bir ay sürede ve hızlıca netlerim artsın kafasındaydım. Hani böyle yaptığım için zaten bir ayda hızlıca net arttırabilmiştim. Tekrardan ilk üçlüyü şu şekilde ilk üçlüyü aldık. Baktığınızda mesela biz pazartesi günü çalışmıştık. Şimdi tekrardan pazartesi bu konuyu çalıştığımız için biz aslında haftalık tekrarımızı yapmaya başlamış olduk. Yani bakın, programın ilk aşamasında öğrenirken tekrar sıklığımız çok fazlaydı. Çünkü hani o konuyu hemen unutma ihtimalimiz vardı. Ama bunun üzerinden biz pratik yaptığımız için sonra artık bu konunun bizde kalıcılığı arttığı için sürekli tekrara geçmiyoruz. Haftalık tekrara geçiyoruz. Bu konuya dair unuttuğumuz yerleri her hafta ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? İşte test çözerek yapıyoruz ya da bir yeri unuttuysak açıp o kısmı okuyarak yapıyoruz. Bir sonraki gün geldiğinde alttaki üçlüyü alıyoruz. Bir sonraki gün geldiğinde alttaki ikiliyi alıyoruz. Hepsinin haftalık tekrarını yaparak ilerletiyoruz. Bir ay tamamlandığında da zaten muhtemelen bu konulardan gelen bütün soruları yapabilecek seviyeye geliyoruz gibi düşünüyorum ben. Çünkü bende aynısı olmuştu. Sizin hani çalışma stiliniz nasıl bilmediğim için hani net bir şey söyleyemiyorum. Eğer ki bir ayın içinde bu konuların çoğunu bitirebilirsiniz ve düzenli bir şekilde tekrar yaparsanız çok net söylüyorum hani netler artacaktır. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın.